Selam abi.
Korkunç bir manzara. Yıkım, toz, iş makinalarının sesi, rüzgarın sesi bile rahatsız edici.
Zaten enkazımızı bile paraya çevirmişler.
Doğup büyüdüğüm mahallede benim sokağım hangisiydi diye çıkarmaya çalışıyorum şu an.
Buradan demiri kaldırdılar, molozları bu şekilde bıraktılar.
Tutuyorsunuz 1500 kişiyi 3-5 dönümlük 10 dönümlük alana sıkıştırıyorsunuz. Bir risk oluşturuyorsunuz şu an.
Hatay kalmamış, hepsi yıkılacak. Allah yardım etsin bu halka.
Şu an şuranın Kurtuluş Caddesi, şuranın Saray Caddesi olduğunu böyle aklım almıyor.
Zeytinlikler yani 100 yıllık zeytinliklerimiz. Biz orayı kesinlikle vermek istemiyoruz.
Şu an sanki ben bir ağacım ve ayaklarımdan dünya kadar kök çıktı ve bu toprağa daha da sıkı bağlandım.
Demek ki ev olur, yapılır. Ama insan giderse veya kırılırsa, sakatlanırsa olmaz.